Ya Nail abi, Naz lafı uzatacak. Sen burada bekle, ben bir bakayım geleyim, tamam mı? Tamam. Akgün?
Bir konuşalım. Şöyle kafanı bir çevir. Bir bak karanlığa. Orada ben varım.
Bu Topal Ahmet'i de babam mı verdi senin yanına?
Bundan sonra bizimle. Babanın tek şartı.
Adamlar da babamın adamları.
Soner. Daha fazla kurcalama. Anlaşıldı, el sıkışıldı. Bundan sonra önümüze bakalım. İleriye bakalım, yol alalım.
Sen neyi kabul ettiğinin farkında mısın peki?
Ben değil. Baban benim teklifimi kabul etti. Sen benim yanımda mısın değil misin? Onu de.
Ben şimdi sana abimi çekeceğim.
Soner Bey, Akgün Taşkın soyadıyla babasının işlerini devralıyor. Camia da bunu talep etti babanızdan. Babanız sizin de biat etmenizi istiyor.
Biat edeceğim. Ben.
Biz ikimiz yan yana yürüyoruz oğlum. Ne biat? Ast üst olarak düşünme. Bu durum geçici.
Geçici derken?
Geçici. Sen beni dinle. Ufak bir işim var. Onu halledene kadar böyle. Biat etmeyeceksin bana. Gel beraber yürüyelim. Yanımda ol. Usulen ne yapılması gerekiyorsa yapılsın.
Bugün burada Akgün Gökalp Taşkın'a sadakatimizi sunacağız. Bu bir gün olacaktı Akgün. Kısmet bugüneymiş.
Bir saniye. Bir konuşabilir miyiz? Adamların izin vermiyor.
Ne yapıyorsun sen burada? Geç şuraya.
Tamam. Bırak kolumu.
Ne istiyorsun sen benden ya? Benden ne istiyorsun sen?
Sen yarın taburcu olmayacak mıydın hastaneden?
Seni niye ilgilendiriyor? İstediğim zaman taburcu olurum ben bu hastaneden. Seni niye ilgilendiriyor ya? Bana bir söyler misin?
Ne oluyor burada?
Sana ne? Esas senin ne işin var burada? Anlat.
Akgün. Adamın biri az önce elini öptü. Saçma sapan tipler var yanında. O Soner denen çocuk da yanında. Ne oluyor? Bir halin, şeklin, şemalin böyle davranışların da değişmiş. Kimsin sen?
Git buradan.
Ne olduğunu söyle. Gideyim.
Cevabını almadan gitmezsin değil mi? Cevabını almadan gitmeyeceksin. Yok olmayacak. Tamam anlatayım ben sana. Düzen kurmaya çalışıyorum ben burada. Yerleşiyorum senin anlayacağın. Büyüklerimiz öyle uygun gördü. Biz de eyvallah çektik.
Büyükler. Kim onlar? Mafya mı?
Mafya yok. Aile içinde kalacaksak adresin bu dediler. Ben de vardım geldim.
Mafya. Sen de onlardan biri oluyorsun Akgün.
Sen sürekli benim büyüdüğüm, doğduğum dünyayı sorguluyorsun Yağmur. Az önce gördüğün şeyler içeride. Onlara verecek bir cevabım yok. İzah edeceğim hiçbir şey yok. Ne gördüysen o. Ne anlatayım sana burada şimdi? Geçmişimizin hatırına. Sana cevap vermeye çalışıyorum. Ama yok, tamam buraya kadar. Seni yakınımda yamacımda görmek istemiyorum. Eğer bir daha karşılaşırsak kalbini kırarım.
Silahla mı taşıyorsun sen?
Sakın. Sakın. Çocukluk bitti artık. Git. Hadi.
Anladım. Bu defa gerçekten inandım sana. Sen büyümüşsün Akgün. Adam olmuşsun.